Herkese merhabalar. Bu dersimizde sizlerle birlikte yine bir kuvvet metodu sorusu çözeceğiz. Yalnız bir önceki sorumuza göre biraz daha karmaşık ve detaylı bir soru. İkinci dereceden hiperstatik bir sistem. Arkadaşlar, bu sistemde nasıl bir çözümleme yapmamız gerekiyor? Onlara hep birlikte bakalım. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Ee, sorunun arkadaşlar konsol kısmında bir tekil yükleme mevcut. A B aralığında bir yaylı yükleme mevcut ve C noktasında bir tekil yükleme yine mevcut arkadaşlar. D noktası ankastre, A ve B noktaları kayıcı mesnet olarak verilmiş. Bunun için e, bakıyorum üç burada, iki tane de burada, beş arkadaşlar toplam e, reaksiyon sayısı. İkinci dereceden hiperstatik bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle izostatik esas sistemi seçerken e, B noktasına mafsal, D noktasını da arkadaşlar e, ankastreden e, sabit mesnete çevirmiş olduk. Bu ikisi e, üzerindeki etkilerle birlikte bakalım nasıl bir çözümleme yapıyoruz. Öncelikle dış yükler altında e, hesap yapmamız lazım. Ancak izostatik esas sistem üzerinde. Arkadaşlar e, dış yükler altında yaptığımız hesapta mafsalın sol tarafı ve sağ tarafı için e, sistemi çözdüğümüzde e, reaksiyon kuvvetlerini bulup direkt olarak M sıfır moment diyagramını çizebiliyoruz. Burada e, A'ya on altı kilonewton, D'ye bir otuz üç, B'ye de yedi virgül altmış yedi kilonewton olarak karşımıza çıkıyor. E, X bir yüklemesi altında e, şunu yapmamız lazım. Demiştik ki arkadaşlar, birim yükleme yaparken e, mevcut yüklemelerin hepsini kaldırmamız gerekiyor. Dolayısıyla e, birim yükleme, yani X bir birim yüklemesini yaparken e, beş kilonewton, e, yayılı yük ve üç kilonewtonluk değerleri kaldırmış olduk. Yine burada e, mafsal koyduğumuzda arkadaşlar, e, eğer mafsalla sistemi izostatik hale getirmek istiyorsanız bu e, durumda mafsal koyduğunuz yere bir kilonewton metrelik bir moment koymalısınız. Ancak e, momenti bakın e, burada e, hem sağ tarafa dönen bir moment hem sol tarafa dönen bir moment şeklinde izah ettik. Bunun sebebi şudur. E, B noktasında norm, toplam momentin sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla e, bir kilonewton sağa dönecekse bir kilonewton da sola doğru dönen bir moment eklemeliyiz arkadaşlar.
Bu sistemde de yine mafsalın sağını ve solunu çözdüğümüz zaman, çünkü mafsalı ayırmadan çözemiyoruz. üç tane bilinmeyen var arkadaşlar. Burada D X'in sıfır olduğunu, yatayda herhangi bir kuvvet olmadığı için yaptığımız momentlere göre de mafsalın sağ ve sol kısmında D Y'nin sıfır on bir, A Y'nin sıfır on, B Y'nin ise eksi sıfır nokta yirmi bir kilonewton olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da M bir moment diyagramımız bu şekilde gelecek arkadaşlar. Yalnız şuna dikkat edelim. B noktasındaki moment değerini biz bir kilonewton metre verdiğimiz için bakın B noktasında moment değerimiz bir değerine ulaşmış oluyor. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi ikinci birim yüklememizi yapacağız. İkinci birim yükleme için X iki birim yüklemesinde izostatik esas sistem altında D noktasındaki ankastreyi sabite çevirdiğimiz için yerine bir kilonewton metrelik bir moment koymalıydık. Bunu koyduktan sonra yine dış yükler yok. Yani mevcut yükleri kaldırdık sistemden. Bunu koyduğumuzda e, mafsalın sağını ve solunu mafsaldan ayırmak e, kaydıyla çözebiliyoruz. E, mafsalın sağını ayırdığımızda D Y kuvvetini, solunu ayırdığımızda A Y kuvvetini buluyoruz. Toplam F Y'den de arkadaşlar B Y kuvvetini rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Buradan da bu e, reaksiyon kuvvetlerine göre e, M iki moment diyagramını çizdik. E, kesme kuvvetini çizip momente geçebilirsiniz. Direkt moment de çizebilirsiniz. Burada denklemimiz artık e, şuna dönüştü arkadaşlar. Bu bir sonraki sayfamız ama denklemi gösterelim, yine devam edelim. E, birinci denklem takımı gamma bir sıfır ile başlayan, ikinci denklem takımı gamma iki sıfır ile başlayan. Yani biz baktığımız zaman gamma bir sıfır, gamma iki sıfır, gamma bir bir, gamma iki bir ve gamma iki iki değerlerini hesaplamalıyız. Gamma iki bir ile gamma bir ikinin birbirine eşit olduğunu zaten söylemiştik. Şimdi bu denklemlerin hepsini hesaplayalım. Gamma bir sıfır arkadaşlar moment bir diyagramı ile moment sıfır diyagramlarının birbirleriyle lig tablosu yardımıyla çarpılması demekti. Şimdi M bir ile M sıfır diyagramına bakıyorum. Ee, şuradan bakalım arkadaşlar. Konsol kısmında M bir diyagramında herhangi bir değer olmadığı için sistemi sadece A B arasında, B C arasında ve C D arasında yapmalıyız. A B arasında arkadaşlar, bakın burayı çok dikkatli dinlemeniz lazım. A B arasında bir farklılığımız var. A B arasında bir parabol ile üçgen çarpı, e, çarpım var ama e, şu önemli. E, böyle bir parabol tipi bizim lig tablomuzda yok. Onun için şöyle yapmalıyız. Arkadaşlar Burayı B noktasına kadar birleştiriyoruz. Şurası da on değerindeydi. Bunun için şunu yapacağız. Diyeceğiz ki şuradaki üçgenle arkadaşlar e, A B kısmında M birdeki üçgeni çarpmamız lazım lig tablosu yardımıyla. Sonra bakın e, dik olarak gösteriyorum, tarıyorum. Şuradaki parabol ile arkadaşlar yine üçgeni çarpmamız lazım. Yalnız bizim istediğimiz alan bizim istediğimiz alan arkadaşlar ee, biraz daha karalayarak tarayalım. Şu iki alanın aslında biz lig tablosu yardımıyla çarpılmasını istiyorduk. Burada da şunu yapacağız. Şu yukarıdaki alan arkadaşlar bir artı bir de eksi olarak sisteme girdiği için artı olarak değerlendirdiğimiz kısım parabolün üst kısmındayken artı değer olarak sisteme girmişti. Eksi olarak da arkadaşlar şuradaki üçgen için eksi işareti olduğundan dolayı bu aradaki fazlalık alanda yine e, eksi olduğunu söyleyebiliriz. Yani parabolden artı, e, üçgenden de eksi geldiği için aslında istemediğimiz alan kendiliğinden yok olmuş oluyor. Ancak lig tablosu yardımıyla çarpım e, işlemi kolaylaşmış olacak. Üçgen çarpı üçgen, parabol çarpı üçgen. Yalnız parabol için de e, toplam mesafeyi dikkate almalıyız. Burası e, yirmi virgül yirmi beş ile arkadaşlar şu arada küçük parçanın toplamı kadar olmalı. Onun da değeri yirmi beş kadar gelecek. E, şimdiden söyleyelim. Bakın e, gamma bir sıfır kısmına geçecek olursak A B kısmında şurası parabol çarpı üçgen. Burası arkadaşlar A B kısmı için üçgen çarpı üçgen. B C kısmına bakıyorum. Üçgen çarpı parabol buraya yazdık. C D kısmına bakıyorum. Üçgen çarpı üçgen. Onu da buraya yazdık. Tabloda yerine yazdığımızda arkadaşlar gamma bir sıfırın değerini otuz üç elli dört buluyoruz. Gamma bir birin hesabında M bir diyagramının kendisiyle iki kez çarpmamız demekti. Gamma bir bir değeri. A B arasında iki tane üçgen çarpımı, B C arasında iki tane yamuğun çarpımı, C D arasında iki tane üçgenin çarpımını yine yazmış olduk. Üçgen çarpı üçgen B C aralığı, pardon A B aralığı, e, yamuk çarpı yamuk B C aralığı, üçgen çarpı üçgen C D aralığından buradan gamma bir birin değerinin sekiz yüz on dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Gamma bir ikiye geliyorum. Gamma bir iki için arkadaşlar şöyle gösterelim. Moment bir diyagramı ile moment iki diyagramlarının çarpımına bakmamız lazım. Yalnız moment ikide konsol ve A B kısmında herhangi bir moment değeri olmadığı için bu gamma bir iki işleminin sadece B C ve C D kısımlarında lig tablosu yardımıyla çarpılmasını e, göreceğiz.
Üçgen çarpı yamuk B C kısmında buraya yazdık arkadaşlar. Bunlar artık lig tablosundan alıp yazıyoruz. Ee, C D kısmında üçgen çarpı yamuk kısmına bakıyorum. Bakın burası birgen, burası sıfır altmış yedi, bir yamuk var M iki diyagramında. Buradan da gamma bir ikinin üç virgül elli dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Gamma iki sıfır e, değerini hesaplayalım. Bakın burada gamma iki sıfır için moment sıfır diyagramı burada. Şöyle gösterirsek daha rahat görebilirsiniz sanırım. E, moment iki diyagramı da burada arkadaşlar. Gamma iki sıfır için B C aralığında, zaten burada A B ve konsolda bir şey olmadığı için bunlar yine gidecek. B C aralığında üçgen çarpı üçgen, C D aralığında üçgen çarpı yamuktan, buradan da yine B C ve C D diye ayırdıktan sonra arkadaşlar gamma iki sıfırın değerini eksi altmış iki virgül altmış yedi olarak hesapladık. Gamma bir sıfır, gamma bir bir, gamma bir iki ve gamma iki sıfır değerlerini hesaplamış olduk. Şimdi gelelim gamma iki iki değerine arkadaşlar. Gamma iki iki değeri için moment iki diyagramının kendisiyle iki defa çarpılması demekti. Moment iki diyagramına bakıyorum. B C kısmında iki tane üçgen, C D kısmında iki tane yamuğun çarpımı olacak. B C kısmında bir bölü üç L I K, C D kısmında da yamuk çarpı yamuğun denklemini buraya yazdık arkadaşlar. Buradan da gamma iki ikinin on bir virgül seksen dokuz olduğunu biliyoruz. Denklemi oluşturduğumuzda birinci denklem takımı, ikinci denklem takımı. Buradan da yerlerine yazıyoruz arkadaşlar bütün bulduğumuz değerleri. x bir ve x iki bilinmeyen değerlerini eksi yedi otuz beşe artı yedi virgül elli bir olarak hesaplamış olduk. Buradan da istediğimiz herhangi bir noktanın moment değerini hesaplayabilirdik. E, moment A için bir örnek yazalım. Diğerlerinin zaten sonuçlarını yazdık e, direkt olarak. Moment A hiperstatik sistemdeki değeri için moment A sıfır, yani e, A noktasının mevcut yüklemeler halindeki moment değeri. Moment A bir çarpı x bir artı moment A iki çarpı x iki. Buradan da arkadaşlar e, yerlerini yazdığımızda moment A'nın eksi on kilonewton metre olduğunu, moment B'nin yedi otuz beş, eksi yedi otuz beş, moment C'nin eksi beş kırk bir ve moment D'nin yedi virgül elli bir olduğunu hesapladık. Şimdi diyagramda moment hiperstatik diyagramı, yani bizim aslında hesaplamak istediğimiz diyagramın kendisi. Bu diyagramda arkadaşlar şekillerin, e, grafik şekillerinin nasıl olduğuna karar vermek için şuradaki yüklemeleri dikkate almalıyız. Bakın A B aralığında bir e, parabol olmalı yaylı yüklemeden dolayı. Diğer taraflar üçgensel olacak. Çünkü herhangi bir yaylı yükleme diğer taraflarda söz konusu değil. E, A noktasının değerini yazdık.
B noktasının değerini yazdık. C noktasının değerini yazdık arkadaşlar ve D noktasının değerini yazdık. Burası eksiden artıya üçgensel olarak gelecek. Ee, konsoldan A'ya giden eksi onluk bir moment var. Bu ikisi arasında bir e, iniş çıkış söz konusu. Şurayı hesaplamayı unutmuşuz. Bunu da e, hesaplayıp e, videonun altına e, değerini yazabilirim arkadaşlar. Burası parabol olarak çıkacak ve yedi otuz beşten beş kırk birde de e, yamuk olarak, yani üçgensel olarak e, gelmiş olacak. Burada da bir yamuk oluşmuş oluyor arkadaşlar. Moment hiperstatik e, diyagramımız da bu şekilde. E, biraz karışık olabilir, işlem kalabalığı olabilir. Ancak e, problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Sadece e, şu noktalar biraz e, hata yaptırabilir. Gamma bir sıfır, gamma bir bir, gamma bir iki, gamma iki sıfır ve gamma iki iki değerleri arkadaşlar. Bunları hesaplarken şuradaki işlemsel hatalar e, ortaya çıkmış olabilir. Tabi şundan da bahsedelim. Söylemeyi unuttuk ama burada soruda e, atalet değerleri farklıydı. Sorudaki atalet değerleri. Onları biz arkadaşlar bir I C eşittir üç I ataletini alarak diğerlerinin katsayıyla çarptık. Mesela bakın burayı üç i'ye eşitlemek için bir katsayısıyla, burayı üç i'ye eşitlemek için bir buçuk katsayısıyla, C D kısmında üç katsayısıyla çarpmış olduk. Onların etkilerini de şuralardaki hesaplarda arkadaşlar köşeli parantez katsayılarıyla ortaya koymuş oluyoruz. Bu, bu da bizim için önemli. Kuvvet iki metodumuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.